Evet, derelerimizin taşması an meselesi. Ama derdini anlatacak adam yok. Yapacak bir şey de yok. Evet. Şu an derelerimiz yol seviyesinde şu an. Tehlikeli bir durum. Müdahale etmemiz gerekiyor. Bakalım yetkili bulabilir miyiz? Bugün pazar. Benim telefonum hariç herkesin telefonu kapalı. Bugün kimseye telefonu açık olan da varsa pazar diye telefonlara bakmıyor ama pazartesi hafta içi güzel çalışsak pazartesi telefonlara bakmasak da olur. Çünkü yağmurun cumartesi pazarı yoktur. Hafta içten iyi değerlendirirsek pazar günleri telefon kapanması, kapanmasında sıkıntı yok. Ama biz hafta içlerinde gereken yerleri gereken müdahale yapmadığımız için cumartesi pazar günleri de telefonumuzu açık tutmak zorundayız. Bunu bütün yetkililere söylüyorum kendi adıma.